Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncesinde kanalıma abone olmak ücretsizdir. Zili de tüm olarak aktifleştirirseniz yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de videomun altından beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimi beğenen, arzu eden arkadaşlarımız için yapım aşamasına hemen geçelim. Yazmamın zürafasını kendi renginden çektim. Yine kendi renginden ilerleyeceğim. Krem ipimi iğnemi geçirdim. İpimi arkadan tutuyorum. İğnemi zürafamdan geçirerek ilk düğümümü atıyorum. Bu modeli kreme çok yakıştırdım. Renkler de çok uyumlu oldu. Siz tabii ki istediğiniz aynı modeli istediğiniz farklı renkleri de kullanabilirsiniz. Ama bu renkleri ben çok beğendim. Şimdi düğümümü attım zürafama. Hemen yanındaki zürafaya tekrar iğnemi batıyorum. Buraya zürafa çeker gibi gözümü yaptım. Gözüme tekrar iğnemi batıyorum. Tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan düğümümü gözümün ortalayacak şekilde hafif e, sola doğru düğümümü attım. Yine gözüme bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanına aynı boyda bir pırpır daha yapıyorum. İkinci yaptığım pırpırıma iğnemi batarak tepesine düğümümü atıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zürafama tekrar iğnemi batıyorum. İpimi buraya şöyle çok bol, çok da dar olmayacak şekilde üstüne motif yapacağız çünkü esneyecek ipimiz. Düğümümü attım. Üçüncü zürafama yine hemen yanındaki zürafaya iğnemi batarak yine oraya bir tane göz yapıyorum. E, gözlerimi züra-, zürafa çeker gibi olursa daha iyi olur. Çok büyük olmasın onlar da. Tekrar yuvama hafif sola düğümümü atıyorum.
Yine buraya pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı da yapıyorum. İkinci pırpırıma iğnemi batarak tepesine düğümümü atıyorum. Yine üçüncüye geçerek üçüncü zürafamıza oraya düğümümüzü atıyoruz. Krem modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Çabuk da ilerliyor. Çok da güzel oldu. Gösterişli durdu. Bir tane daha yapayım. Sonra üst modellerimize geçelim. Üçüncüye tekrar iniyorum. Evet, zürafamızın üstüne krem modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi farklı renklerimize geçelim hemen. Şimdi farklı rengimize geçiyoruz. Dört tane yaptım kremimden. Modelimi göstermek için yeterli. İpimi arkadan tutuyorum. E, aşağı inerken bıraktığımız şu e, iplerimize, e, pırpırımızın aşağı inerkenki ipimize buraya bir tane düğümümüzü atıyoruz. Tekrar göstereyim nereye attığımı düğümüm. Şu şekilde. Buraya düğümümü attım. üç tane pırpır yapacağım buraya. üç tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpırıma iğnemi batıyorum. Tekrar geri dönüyorum.
Şimdi burada eksiltme işlemini kullanarak gözümüzü ikiye düşürüyoruz. Yine tekrar başa geri dönüyorum ve gözümü bire düşürüyorum. Tepesine iğnemi batarak oraya düğümümü atıyorum. Kremimizin üstüne modelimiz bu şekilde. Arada bir tane e, iğnemi battı. Şöyle netleştireyim, ekran kayıyor. Arada bir tane bırakıyorum. Diğer farklı rengimi yapmak için üçüncüye geçiyorum şimdi. İpimi burada kesmeyeceğim. Burayı da yaptıktan sonra ipimi öyle temizleyeceğim. Beraber temizleriz. Yine üç tane burayı pırpırımı yapıyorum. Aynı başta yaptığımız modelimizi burada da yapacağız. üç tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpırıma geri döndüm. İkinci pırpırıma iğnemi battım, düğümümü attım ve üçüncüye buraya iki tane göz yapmış olduk. Yine tekrar başa dönüyorum ve gözümü bire düşürüyorum. Tepesine düğümümü atıyorum. Şimdi iplerimizi temizleyelim. Diğer farklı rengimize geçelim.
Aralar çok sık olmadığı için burada ip temizlemede rahat oluyor. Sizi bunaltmaz. Şimdi diğer rengimizi de yapalım. Modelimiz meydana çıksın. Şimdi diğer farklı rengimi iğneme geçirdim. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İpimi arkadan tutuyorum. Gözümden iğnemi geçirdim ve buraya düğümümü atıyorum. Aynı işlemi yapacağız. Farklı bir işlem yok. Sadece ben ip uzatmalarını göstermiş olacağım size ve kesimini göstermiş olacağım. Beraber yapalım diye videomu kesmiyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. En baştaki pırpırıma iğnemi batıyorum ve geri dönüyorum. Burada gözümüzü ikiye düşürüyoruz. Tekrar başa dönüyorum ve gözüm bire düştü. bire düştükten sonra en tepeye düğümümü atıyorum. Şimdi direkt ipimi kesmeden buraya geçeceğim. Bu ipin pembe tonlarının, e, pembenin tonları bir renk. E, diğer koyu rengimde bordonun tonları. E, tam e, renklerin isimlerini bilmiyorum. Senelerdir kullandığım ipler bunlar. Numara verebilme şansım yok. Yine üçüncüyü yaptım. Renkler de çok uydu. Ee, bu kremime çok yakıştı. Tekrar söyleyeyim. Ee, hem kolay hem de çok güzel model oldu. Ee, modelin örneğimi çıkartırken kreme bu kadar yakışacağını e, tahmin etmemiştim ama çok yakıştırdım.
Siz de beğendiyseniz videomun altından beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, abone olmadan izleyen e, çok arkadaşımız var. E, tekrar söyleyeyim, abone olmak ücretsizdir. Bana destek olmayı unutmayın. Anlayamadığınız, anlatamadığım bir yer olursa da yorumlar kısmınıza, videomun altından yorumlar kısmına yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Instagram sayfam yine Dilek ile İğne Oyaları. Profil resmim de aynı. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Evet. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen diğerini, e, bu şimdi çıkardığımız model. Diğer, çok uzatmayayım videomu diye kısa yaptım. Bu şekilde. E, güzelce dört köşemizi yaptıktan sonra, güzel de ütümüzü yaptıktan sonra çok güzel bir model meydana çıkıyor. Çıtı pıtı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.